Merhaba arkadaşlar. Bugün bu iki kumaştan güzel bir kırlent, patchwork kırlent yapmayı düşünüyorum. Ee, bu laleleri eşit bir şekilde keseceğim. Desen olarak çıkartacağım ve görmüş olduğunuz düz renk kumaş ile birleştirerek güzel bir kompozisyon oluşturacağım. İnşallah hepimize kolay gelsin. Laleleri bu şekilde ayırdım. Arkalarına tek tek tele yapıştırdım. Yine aynı şekilde düz rengimize de aynı işlemi uygulayarak kırlentimi tamamladım. Hepsini yan yana birleştirdim. Dikişle önce enden sonra boydan birleştirerek kırlentimi tamamladım. Evet, aralara bu şekilde küçük bir güpür koymayı tercih ettim. Şimdi sırada bir kat elyafımız ve arkasını astarlamamız kaldı. Evet, elyafımızı ve arka astarımızı da kestik. Bu şekilde yerleştirdim. Şu yastık kumaşım, altında bir kat elyafım var. Üstünde de astarlığım var. Bunları böyle iğneledim. İsterseniz teyelleyebilirsiniz. Düzgün çıkması için. Kenarından dikeceğim. Şurada bir boşluk bırakacağım çevirmek için. Sonra çevirip içine dolduracağım ve kırlentim hazır olacak. Evet, kenarlarını diktim. Fazla paylarını kestim. Köşelerini uçurdum. Çevirdiğim zaman kalınlık oluşturmasın, köşeleri net dursun diye. Şurada boşluğumu bıraktım. Buradan çevireceğim. Evet, kırlentlerimiz gördüğünüz gibi dikildi. İçleri dolduruldu. İçlerini ben yünle doldurdum. İsterseniz elyafla ya da süngerle doldurabilirsiniz. Yıkanabilir, gayet kullanışlı, güzel bir kırlent çifti oldu. Şöyle göstereyim. Güpürüm de bu şekilde. Arkasını da göstereyim.